Hazreti Yunus Ninova halkına Allah'ın emirlerini iletmek için gönderilmişti. Halk ona inanmamış, aksine onunla alay etmişti. Uzun bir süre sabrettikten sonra halkın ısrarla inançsız kalmasına kızarak onları terk etmeye karar verdi ve bir gemiye bindi. Ancak bu ayrılık Allah'ın izni olmadan gerçekleşmişti. Denizde şiddetli bir fırtına koptu ve gemidekiler ağırlığı azaltmak için birini denize atmaları gerektiğine karar verdiler. Bu kişi Hazreti Yunus oldu ve denize atıldı. Allah'ın emriyle büyük bir balık onu yuttu ve Hazreti Yunus balığın karnında karanlık ve sıkıntı içinde kaldı. Bu zorluk anında Allah'a içtenlikle dua etti. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minezzalimin. Anlamı: senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum. Allah onun duasını kabul etti ve balık Hazreti Yunus'u kıyıya bıraktı. Bu olay Allah'a yönelmenin önemini simgeler. Sıkıntılardan kurtulmak istiyorsan videoyu beğen ve yoruma amin yaz.